Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber takipçime M416 alıp yükseltesiyim. Neyse ya Allah ya Bismillah deyip başladım. Evet. Bugün inanılması zor bir şey yapacağım. Bugün sizlerle beraber totalde kaç tane, 50 tane mi? Hatta 100 tane filan indirim kuponum var. Yani tekli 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 gideceğim. Ama dediğim gibi M416'yı alıp teklilerden nihai atarsa sevinirim oyun. M400'ü fulllemeye çalışayım. Bir 4, 5, 6 level olursa mükemmel olur. Ama ölüm duyuyoruz tabii ki de. Evet. <clears throat> Bu kanala abone olan herkes için. Güzel, iyi başladık. Devamı gelir mi? Gelir diye düşünüyorum. Şöyle indirelim silahı. Ama bunu almak. Kaplan. Kaplan M416. Sen de hesabına bir şeyler almamı istiyorsan kanala abone ol, beğeni at, yorum yaz. Yapman gereken şey bu. Ben seni illa bulurum bir yerden. Evet. Ben seni bulurum. Ben sana yazarım. Hesabın ID hesabını ver bana, sana bundan bundan almayı istiyorum diye. Şanslı insanlar var çünkü daha önceden bu diyarı çıkardım. Amına koyayım. 90 premium, 90 klasik sandığa şey çıkardım. 120 M4 aldım. Buz diyarı aldım. Araba aldım ve yine M4. Popülerlik kendime atarım. Güzel. Devam. Bomba harikasın. Bomba gibi olursunuz bugün. Çünkü bugün o siktiğimin silahını alıyoruz. Neyse, ben bir yerlerden basayım, bir yerlerden de size hikayeler, anılarımdan, hikayelerimden anlatayım. Baba, disiplin olayımı anlatmak istiyorum sizlerle. Şimdi şöyle bir şey var. Biz 12. sınıf veya hatta 11 veya 12. sınıfız. 3 kişiyiz, ben, Mali ve Mehmet. Baba iyi güzel. Bizim şeyimiz yok. İşte görüyorsunuz orada kaç tane indirim kuponum olduğunu. Neyse, bizim şeyimiz yok.
Devamsızlık hakkımız yok ama hocalar bana güveniyor. Ya baba öğleden sonra gelmeyek, gelmeyek amına koyayım dedim. Öğleden sonra okula gitmedik. İyi güzel filan. Ben okulun son iki ders kala elektrik dersiydi. Elektrik dersine gittim. Hocam ben isterseniz bu siktiğimin kitabını bırakayım. Öyle demedim de. Ben bu defteri bırakayım olur mu dedim. Hem de siz yorulmayın. Zahmet etmeyin bak. Amına koyayım benim akla bak. Einstein bile benim yanımda mal kalır. Onu söyleyeyim. Tamam neyse gittik. İşte koridor diyeyim. Aman koyayım. Bir aldım kağıt elimde yoklama kağıdı. Defteri attım müdürün yardımcısının odasına. Ya yokuş aşağıya iniyorum. 5 tane konteyner var amına koyayım bizim orada. Ben bir tanesine salladım. Hangisine denk gelirse. Tamam iyi falan güzel. Amına koyayım ertesi gün oldu. Tamam hocalar bana hesap soruyor. İşte Ramazan yoklama kağıdı nerede kayboldu falan fıstık. Dedim bilmiyorum, haberim de yok, ben defteri koydum. İyi bir tane paraşüt gelmesi harika. Ya bilmiyorum dedim. Bunlar da Ramazan bak o kağıt önemli. Önemli bir evrak. Yoklama kağıdı falan. Ya amına koyayım ben üsümüsü de süslü buldular. Amına koyayım eğer o kağıt olmazsa üsümüz de disipline gideceğiz. Basit olay. Kağıdı bulmaya çalışıyoruz. İşte sepleri dök, at, dök, at, dök, at. Sepin içine girdim. Bak bildiğin sepin içinde yüzüyorum. O siktiğimin kağıdını bulmak için. Tahmin edin ne oldu? Evet bulamadık. Ya baba bulamadık. Hocaya söyledik. Ya en yakın arkadaşım Ali Ramazan sikeyim senin aklını dedi. Ben üstleniyorum. Yoksa beni millilik de yenensek milli takım. Okuldan da uzaklaştırırsam yani bir yıl mal mal kalsam ortada. Dedi ben alayım. Rapper hocası falan geliyor. Söyle US yüklediğim oyuna geliyor. Evet US yükledim. Zaten ID kağıtlı. Neyse rehber hocası geldi bir şeyler anlatıyor amına koyayım. Biz zaten yarı yedik. Neyse işte mal üstlendi. Bana hiçbir şey olmadı. Ona da kınama verdiler. Öyle kaldı o mesele. Neyse 700 US yükledim. 50 bir tane paraşüt oldu. Bir tane 50 tane mini paraşüt, bir tane büyük paraşütüm var. Devam ediyoruz.
Devam devam. Gayet iyi. 51. Baba eğer 700'de gelse bak dünyanın en masrafsız silah alma videosu bu. 1500 IS, evet. 1500 IS M416 alıyorum. Aldım diyelim. Şöyle bir tane daha vurdum. Kas olmuş lak 61. Al sana şöyle ufak totem. Ya ama nihai de alırsam ben mutluyum baba. Öyle düşünün. Hesap benim değil. Hesap takipçimin. Takipçime düşünsene şuradan tek de nihai patlattığımı. Ama bakayım o da mutlu olur. Molotof götümüze sokarız ama iyi. Hadi oyun bana nihai ver. Nihai verirsen helalleşiriz sen de. Şöyle totem, totem ve aynen elime aldım. Tamam, iyi üstüne geldi. En azından basını almadık, öyle düşünün. Ben bir sürü videoda bası elime aldığımı biliyorum. Bak baba, şu nihaiyi atarsan benim için mükemmel. Dipentonurluk falan fıstık salla. 61 oldu. O materyal güzel. Materyalin gelmesi iyi. Okey. Şöyle yüzük popülerlik gelmesi de olur baba. Ama dediğim gibi. Şöyle nihai baba, nihainin nesini versem bile olur bak bana. Hadi. Ne kadar oldu? 65. İyi, aldık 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 aldık. Tuttuk baba, tuttuk. Güzel, devam. Şöyle ufak totem. Hadi baba bak nihai attım söyledim de. Ondan istiyorum bak, şu adamdan istiyorum. Benim bu hesapta neden olmasın? Bak takipçimin adına popülerliği götüne sok be oyun. Şöyle ufak bir totem, her yere bas. Mal mal her yere bastım. Bak buna gelirse bunu dur bekle. 95 daha var mı? İyi, güzel. 71 oldu. Boya olur, boya gelmesi iyi.
Tamam geldi. İyi. Luck, look. Neyse ondan geldi. Evet, 216 insan var. Bir tane şeyim var. Bir tane öylesine bastım. Popülerlik götüme sokarım. Evet. Devam mı edeyim, alayım mı? Tabii ki alsam. Nerede lan? Ha, buldum. Bunu artık bir parasit yapalım. <coughs> Söyle. Baba hesabın sahibine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Baba. Şimdi daha bunu yükselteceğiz. Burada durmayasak. Şöyle hayırlı olsun. 64 level. Baba şimdi geldik yükseltme yerine. Şöyle 2 level oldu. Şöyle 3 level. Daha basmadım. Bekleyin. Tamam, 3 level oldu. Ölüm duyurusuna geldik mi? Geldik tabii ki. Ve son bir level. Baba hayırlı uğurlu olsun dediğim gibi kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.